Demiş ama onların şartları vardır ya muhtemelen. <clears throat> Aleyküm selam demiş Onur. Esneyesim geldi. Kameraya karşı esnemek istemiyorum. Neymiş o? Yıldız hediyem olsun beyler. Güle güle kullanın. Gitmeyecek galiba. Öldüremedik ama. Cihan selamun aleyküm tekrar demiş. Aleyküm selam Cihan, hoş geldin tekrardan o zaman. Günde üç saat yayın açma şartı var bildiğim kadarıyla abi. Her gün yani. Her gün üç saatse sıkıntı işe girdikten sonra. Ama her gün olduğunu sanmıyorum bu arada. Aylık veya haftalık bir limiti vardır muhtemelen. Çünkü e, Nimo'da çoğu yayıncı her gün üç saat yayın yapmıyor arkadaşlar. Öyle bir gerçek var yani. Anladınız mı? Öyle olsa vurma lan, vurma vurma. Öyle olsa sıkıntı olur. Can'dan bize dört adet yonca gelmiş. Teşekkür ediyorum Can. Sağ olasın. Bünyamin hoş geldin sen de. Bak kime ne diyeceğimi şaşırdım. Onu dürtelim de rahatsız olsun. Cihan iki adet daha yonca gönderdi sanırım. Teşekkür ediyorum Cihan. Sağ olasın desteğin için. Bayağı chatten küfürler dönüyor ya. Kapatmadık da chat'i. Kusura bakmayın vallahi. Çok görünüyor böyle. <laughs> Sağ olasın Cihan. Teşekkür ediyorum. Da onu nereden aldığını hala anlamadık ya. Bir açıklık getirebilir misin o konuya? yetmiş tane yonca çıktı dedin ya. Nasıl oluyor bu olay? Yani yapabilen yapsın en azından. Nereden? Bu çark vardı eskiden. Acaba çarktan mı çıktı diyeceğim de çark da yok artık. Çarkı da hiç görmedim.
Kanka süre dolup veren yer var ya. Şey mi? Sandıkları mı diyorsun? Sıkıntı yok reis. Klasik Mobile Legends Bang Bang sohbeti zaten alışığız. Doğru diyorsun gerçi. Klasik. Bozmaya çalıştı da bozamadı. Minyona atladı. Onları sen yetmiş tane biriktirdin mi Cihan? Ciddi olamazsın sen. Sırt çantasında bir gün duruyor onlar. Bir günde o kadar birikmez ya. üç tane daha önce gelmiş. dört tane pardon. Teşekkür ederim Cihan. Sağ olasın. Adam isyan bayrağını çekmiş ya. Bir anda çıktı altmış altılı diyor. Uuu. İlk oldu. Vallahi maşallah harbiden ya. İlk defa ben de böyle bir muhabbete denk geliyorum. Kardeşim sana Allah rahmet eylesin. Kendine iyi bak, görüşürüz. Kanka ben o kadar elmas yüklüyorum gelmiyor. Vallahi doğru Batu, ben de ilk defa duyuyorum ya. Mesut Özçırak selamünaleyküm demiş. Aleykümselam Mesut, hoş geldin kardeşim. Bayağıdır yoktun sen ortalıkta bak. Ben takipçilerimi kolay unutmam. Yoksun ortalıklarda. Ne yorumlarda varsın, ne yayınlarda varsın. Nerelerdesin sen? Sen de sıkı takipçilerdendin bak. Cihan bize iki adet daha önce göndermiş. Teşekkür ediyorum Cihan. Sağ olasın. O da Nimo'dan desteklerini esirgemiyor. YouTube'daki arkadaşlara da Nimo'da yayında olduğumuzu söyleyelim. Gelmek isteyen gelebilir. <clears throat> Ersin, Ersin Yekin P U B G yayını yapıyor. Avrupa birincisi gururumuz Ersin. Ersin abi. Abi diyelim, herhalde bayağı büyüktür yaşça bizden. Canlı dersler sağ olsun, ne yapalım demiş. Öyle olsun Mesut.
Ersin abimiz olsun ya. Fark etmez. yirmi üç yirmi dört yaşındayız yani. Ya fit demeyin işte ya. Abi yapmayın şunu ya. Oho, nasıl oyun oynuyorsunuz be arkadaşım be. Oğlum bu çok vuruyor lan. Adamlar fitliyor ya. Böyle oyunları sevmiyorum abi. Sevmiyorum böyle oyunları. Ali Topkaya selam yine ben demiş. Aleyküm selam Ali, hoş geldin yayına. O da YouTube üzerinden katılmış. Bu arada Berat demiş ki yanlış item çıkıyorsun. Neyi yanlış kardeşim? Söyle bakalım hangi itemim yanlış? Bilgilendir beni yani. Şöyle bir sigara molası. O yüzden kamerayı kapatıyorum. Nimo'da böyle şeyler yasakmış arkadaşlar. Mecburen kapatıyoruz. Atlantis kargısı çık, can çalamasınlar. Hmm. Atlantis kargısı çıkayım, can çalamasınlar. Peki A D C'den can çalacak bir durumları var mı sence kardeşim? Lesley'den. Zaten iki tane vuruyorlar, bayılıyorum ben. Lesley'in öyle bir durumu yok. Lesley'e hiç gerek yok Atlantis'e. Kritiğinize çıkın zaten Lesley oluyor abi. Vallahi keseceğim abi. Kimisi oynuyor, kimisi oynamıyor çünkü. Yani şeye gelmez, şakaya gelmez. Azal yayın odasına katılmış. Teşekkür ediyorum Azal, hoş geldin. <clears throat> Evet, Rabi'ye karşı yarar. Abi kırmızı fantom alsan iyi olur demiş. Kardeşim kırmızı fantom aldım Ali. Ee, neyse Nimo'ya geçeyim demiş. Gel Nimo'ya gel. Nimo daha canlı. Nimo'da en azından sohbet dönüyor bir şekilde.
Hiç kimse tercih etmiyor ama iyi item. Ya kötü item değil ama genelde öncelikli olarak alınmıyor. Doğru söylüyorsun. Şöyle bir sen öl. Layla çok vuruyor yalnız. Ultisi varsa ölebilebiliriz. Bunlar trollüyor murollüyor ama oynayanları da var yani, oynamaya çalışanları. Sıralı maçta bunlar geldi. Bak efsane olacağımız maçta gelen adamlara bak. Yazık şimdi karşı takımda hakkı yenenlere yazık yani. Bana gelse çıldırırım abi. Deliririm. Şu takım. Selamünaleyküm Balmont. Allah'ın selamını verdik. İnsan bir aleyküm selam der. Neye gitti lan o öyle? Minyon öldü galiba. Değil mi? Gel menyamı ver gel. <laughs> Vermiyor da. İçeride yok. Ya şerefsiz ya. Vallahi şerefsiz ya. Neyse güzel oyundu. Tekrardan efsaneye çıktık en azından. Ali Reis. Ali kanka sen YouTube'daki Ali Topkaya mısın? Yok abi Balmond'da bak, skora baksanıza bir. Yazık adamlara, oynamaya çalışanlara yazık ya. Sattılar yani oyunu. Baksana hareketlere. Hoş geldin kankam. Bilmiyordum ben bu arada.